Bizler yıllardan beridir canımızla, kanımızla bu vatanın düşman olarak bildiği ve herkesin temizlenmesini istediği insanları yok etmek için yüzlerce şehit verdik. Yüzlerce gazimiz var ama herkes bunu çok iyi biliyor ki bu memlekette bizler gibi, sizler gibi maneviyatı güçlü, vatanı milleti için hiç düşünmeden, gözünü kırpmadan en değerli varlığını feda edecek insanlar olduğunu biliyorlar. Ve onun için bu memlekete bir darbe yapıldığında önce özel harekatın genel merkezine hiçbir yerde kullanmadıkları napalm bombasıyla saldırdılar. Allah, Allah buradaki bulunan bu yüce insanların, yüce milletin yüzü suyu hürmetine onları kahretsin. Hiç merak etmeyin. Binlerce özel harekatçı emekli olsalar bile, çalışanlar bile var oldukça bu memlekete asla kimse memleketin kılına dokunamaz. Sadece sizlerin arkamızda dualarınızın olduğunu bilmemiz bizim için en büyük güçtür, en büyük silahtır. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ki bizler varız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, selametle kalınız. İbrahim arkadaşıma veriyorum.
Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Yüce Türk milletimizin saygıdeğer insanları, sizler ve bizler bu ülkeyi en zor anında on yedi pardon on beş Temmuz'da en iyi şekilde darbeye teşebbüs yapan insanlara karşı hep birlikte olarak bunlara zor anlar yaşattık ve darbeyi engelledik. Bu yüce Türk milletinin ve sizlerin sayesinde olmuştur. Bu şerefsiz FETÖ, FETÖ örgütü ne yapmıştır? Milletimizin meclisini bombalamıştır. Milletimizi kurşunlamıştır. Özel harekatın başı, gölbaşını bombalamıştır. Bu insanlar çünkü biliyorlar ki karşılarında özel harekat var. Yüce Türk milleti var. Bunu bilmiyorlardı. Yüce Türk milleti önlerine çıktığında durma.